Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber tabii ki de Gold Rush The Game oynayacağız. Gold Rush'ta bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son hatırladığınız üzere bir önceki videomuzda Tier 2'yi kurmuştuk. Tier 2'de yani gördüğünüz malzemeleri almıştık ve kazıya başlamamıştık. Şu an kazıya başlayacağız. Bütün eksiklerimizi vesaire hallettik. Ve şu an tamamıyla Tier 2'ye hazırız ve makinemizle beraber, ekskavatörümüzle beraber kazımaya başlayacağız. Bu arada arkadaşlar sizlerden ricam halen de kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve sizlerden bu videoma güzel yorumlarınızı ve güzel beğenilerinizi bekliyorum. Instagram ve Discord grubumuza gelerek de bana yardımcı olursunuz. Her türlü oyun oynarız vesaire. Bunları da Discord grubumuza gelirseniz yaparız arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi gelin videomuza geçelim. Kazıyalım. Bakalım neler oluyor. Hemen F10'u açalım. Bu arada 5. güne geldik. 5. güne aldım ileri. Akşam olmak üzereydi zaten bir önceki videomuzda. Akşamdan oynamaktansa gündüzden oynamayı daha çok seviyorum. O yüzden hemen gündüze geçtik. Bu arada buna binmeyelim bir dakika. Önce bir jeneratörümüzü çalıştıralım. Şu elektrik kablolarını çıkartacağım abi. Gerek yok. Işık vurma abi yere ya. Aç şunu. Tamam, şu an ışıklar kapalı. Jeneratörümüzü çalıştıralım bir. Tamam. Şu şey makinesi de çalışıyor şu an. Onu kapatalım. Kapat. Tamam, o da kapalı. Şu an bu makineler açık. Bunu da çalıştıralım. O çalışsın. Şimdi bin kepçeye hemen kepçe diyeyim, ekskavatöre. Ekskavatörde kazıya başlayalım abi. Arkadaşlar F10 açık durmasın mı? Dursun. Neyse. Dursun ya. Şöyle bir X'le hemen çalıştıralım. El freni çek abi geri. Şurayı önce bir halledelim değil mi? Kazıya geç. Şunu şuradan bir alalım. Hemen dön abi. Çok yakınız ama dökmeyelim. Yere dökmeden içine dökeriz yere. Evet, başladık. Bismillah diyerek <laughs> başlayalım. Hemen Tier 2'de kazıya başladık abi. Güzel oluyor. Seviyorum ya ben bu oyunu. Böyle simülasyon oyunlarına bayılıyorum arkadaş ya. Böyle boşaltalım. Oyun niye takılıyor? Oyun biraz bir tık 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 donuyor ama. Ya bu oyunda bazı böyle hatalar var gibi geliyor bana ama bilmiyorum ya. Bazen oyun açılırken de donuyor. Seni şanslı 46 gram altın bulmuşuz lan. Vay arkadaş, 46 dedin ama 45 800'den. Böyle bazen oyun donuyor ben de. Diyorum herhalde oyun kapanacak. Onu sonra çözülüyor, bir şeyler oluyor, anlamış değilim. Bu arada bir önceki videomuzda bahsetmeyi unuttum. Hani ara vermiştik bayağı bir YouTube'a. Sonra bir Valorant, PUBG vesaire bir videolar attık. Döndük diye dedik ama yine bir ara verdik ondan sonra. Hani tam başlayamadık. Ama bundan sonra full her zaman videolar gelecek. Bundan sonra peş peşe videolarımız gelecek. Ve canlı yayınlarımız da YouTube kanalımda her gün olmasa bile hani haftada 3 kere 4 kere canlı yayın yapacağım YouTube'da.
Bildirimleri açarsanız zaten direkt yani bildirim olarak gelir size katılırsınız. Benimle beraber mesela tır sürmek vesaire isteyen olursa, oyun oynamak, işte Valorant, CSGO'dur, yani PUBG Mobile'dir, PUBG Steam falan, hani oynamak isteyen olursa da canlı yayınlarda bana yardımcı olmak isteyen, destek olmak isteyen olursa da Discord grubuma gelebilirler. Discord grubuma gelin, beraber oyunlar oynayalım, eğlenelim yani, hep beraber eğlenelim. Güzel bir şeyler çıkartalım ortaya. Burayı almam lazım. Uzaklaştıkça oraya gidecek. Yetişemem daha oraya. Tamam, orayı aldık. Burayı da böyle bu şekilde yok edelim. Burayı da bu şekilde yok ettik mi? Tamamdır. Burayı görmüyorum abi. Heh. Görelim. Tamamen bir alalım burayı çünkü. Şimdi büyük kepçeyi alsaydık abi burayı daha hızlı bitirirdik. Yani şey olurdu da. Bu sefer ama şey oluyor ya. Şöyle böyle bir kova attığımız zaman ikinci atmak için beklemek zorunda kalacağız. Çünkü şu an bakmayın benim böyle yavaş olduğumu. Bayağı zamandır oynamıyorum. Alışamadım henüz sürüşüne klavyede. Ama alıştıktan sonra burayı tamamen %100 dolduruyorum. Büyük ekskavatörde çoğunlukla oluyor. %100 dolduruyorum ve ondan sonra taşıyor. Yere dökülüyor falan. Kayıp oluyor yani, kaybediyoruz kazıdığım toprağı. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum yani, bak klavyede nasıl oynuyorum, güzel oynayabiliyor muyum? Gerçekçi oynamaya çalışıyorum ama sürüşüm falan umarım güzeldir ya. Ben alıştım ya klavyeye de. Şu an işte bayağıdır oynamadığımız için tabii düştü performans. El hızlılığım düştü. Ama tabii tekrardan eski yerine gelecek. Bu arada ilk atmış olduğum Gold Rush videolarında en baştaki birincisi ilk oynadım yani. Gold Rush başlangıç videom 6000 falan izlenmiş ve her gün de izleniyor. Güzel, hoşuma gitti. O yüzden Gold Rush videoları da gelecek. Hiçbir şeyiniz olmasın, şüpheniz olmasın. Gold Rush videoları bundan sonra seri halinde gelecek. Devam. Yani burayı bitirene kadar burası gelecek. Tabi zor mod değil. Yine kolay moddayız şu an, yani kolay mod olarak oynayacağız. Zor mod değil. Ama ilerleyen zamanda challenge olarak zor modu deneriz. Bakarız oluyor mu diye. Yapabiliyor muyuz diye bakarız ya. Onu kolay işler. Bir önce böyle gidelim, ilerleyelim bu şekilde. Ondan sonra diğer tarafa bakacağız. Bu arada arkadaşlar ikinci kanal açma kafamda vardı ama tamamıyla şu an o kalmadı bende. Simülasyon kanalı ve savaş strateji oyunları. Yani Valorant, PUBG Mobile tarzı bir kanal açmayı düşünüyordum. İki tane. Yani iki kanalım olacaktı. Ayrı ayrı. Vazgeçtim. PUBG Mobile'de oynayacaksak artık bu kanalıma atacağım videoları. Her türlü bu kanala gelecek videolar. Şöyle şurayı da bir alalım. Ne olursa olsun. Bazı kişiler der ki hem simülasyon hem işte savaş strateji oyunları aynı kanalda olmaz diyebilir ama yapacak bir şey yok abi.
Olur. Yaptık. Olacak inşallah. Şuraları bir toplayalım. Bazen parmaklarım kayıyor klavyeden, tamam mı? Unutuyorum hangi tuşa bastığımı o an. Meğerse yanlış tuşa basıyormuş. İşte böyle uzaklaştığımız zaman böyle sıkıntılar oluyor abi. Bir de yer toprak değil, alamıyorum. Yer sert olunca hepsi yere batmıyor. Kalıyor havada ondan sonra böyle. Görüyor musun abi? Dokunduğum an gidiyor onlar. Boşaltalım. Az bir kazıya geç. Tamam. Shift. Şunları bir yok edelim. Buralar az zaten. Buralardan gelecek olan altından hayır mı gelir ya? Bu makineleri az güçlü yapın abi ya. Çok güçsüzler. Ben bir şey anlamıyorum bu işin. Ya iş makinesidir abi. Bu yeri komple kazıması lazım. Sadece toprağı kazıyoruz zaten. Hop. Şurayı alalım. Hemen. Seri lan. Az hızlı olması lazım ya. Çok yavaş çalışıyor. Yani veyahut da hızını biz ayarlayabilsek. Çok güzel olur. Araç bile çok yavaş gidiyor ya. Bunların ayarlarını hep kıstılar, küçülttüler. Ne oldu ya? İş makineleri çok ağır, hantal kalıyorlar ya. Gitmiyorlar. Hızlı gitseler ya. Hızını biz ayarlayabilsek. Ayarlara bir otomatik hız ayarlama verir yani. Otomatik değil de hız ayarlama şeysi koysalar. Orta, hızlı, yavaş gibi bir şey az yapsalar. Oradan biz seçsek şunu ya. Çok sıkıntılı bu. Çok yavaş, çok aşırı yavaş. Yavaş yavaş ilerliyoruz işte. Neyse zaten eskavatörle tier 3'te biraz, tier 3'ü kurarken biraz sıkıntı yaşıyoruz zaten. Sonrasında sıkıntımız yok. Tier 3'ü kurarken sıkıntı yaşamamızın sebebi de yavaş olduğu orada çıkıyor işte ortaya. Malzemeleri böyle taşırken, tier 3'ü kurarken biraz sıkıntı yaşayacağız. Tabi onda da bu olmayacak tabi, büyüğü olacak. Belki ilerleyen zamanlarda 1-2 video sonra bunun da büyüğüne geçebiliriz. Bilmiyorum, bakacağız. Paraya göre arkadaşlar tier 3'ü yavaş yavaş kurabiliriz de bir kere de alabiliriz. Ama büyük ihtimal bir kere de alacağız. Ona göre bir para biriktirelim bu şekilde. Büyük kepçeye geçip şundan iki tane alıp yan yana koyup ikisini de aynı anda kullanabiliriz. Ortasına dökeriz. İkisine de gitmiş olur zaten. İkisini de bu sefer aynı anda kullanmış oluruz. Bakalım ilerleyen zamanda ne gösterecek bilmiyorum. Öyle çalışacağız. Jeneratör yıpratıyor ortalığı. Abi burayı biraz daha derinledikten sonra asıl oyun o zaman başlayacak yani. Asıl o zaman güzel sarıyor. Zevk alınıyor. Derinlettikçe. Bu kepçenin zaten boyu ilerleyen zamanda yetmeyecek. Az ileri gittiğimizde daha boyu yetmiyor aşağıya. Ondan sonra sıkıntı. Hatta bazı büyüğünün bile yetmeyecek. Büyük kepçenin bile boyu yetmiyor abi bazı yerlerde. Öyle de çalışabiliriz. Bizim Melo sanki havlıyor gibi geldi de. Bilmiyorum. Ya abi bir mikrofon alamadık ya. Bir mikrofon almam lazım. Mikrofon alıp mikrofondan artık kayıt yapmam lazım. Sıkıntı, sıkıntı, çok sıkıntı. Oğlum biz zaten kazı yap böyle kazıyarak zaten altın en babasını bulduk ya. Klavyeden geliyormuş la o ses. Ben de Melo'dan geldi bir tane.
Buradan geliyormuş oyundan. Kaç oldu? 92. Böyle mi sürelim artık ya? Kazılarımızı bu şekilde mi yapalım? Şu an bununla beraber %100 olabilme olasılığı var mı? Yok. Melo'dan geliyormuş la ses. Melo bizim Melo susmayın zaten arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Melo biraz geveze. Bu arada arkadaşlar akşam mesela oyundan ileri almak istiyorsunuz. Saati ileri alacaksınız. Şey yapın. Kesinlikle ve kesinlikle araçlarınızı istop edin. Lambalarınızı kapatın. Çünkü tamamıyla benzin bitiyor. Arkadaşlar bir kova doldurduk. %50 neredeyse mazot harcamışız. Jeneratörde de harcamışız lan. Bayağı gitmiş. Neyse. Su şeysinde pardon. Şöyle çalıştıralım. İn. Çalıştırdık. Su için maden ızgarası %21 indirim. Öyle oyunda indirimler de geliyor abi. Ona göre siz de <laughs> işlemlerinizi alırsınız. Alacak olduğunuz olursa indirimde. Yani ne yapayım maden ızgarasını ben. Oğlum altınımız çok oldu zaten ya. Tamam. Bura yeterli bu kadar. Biraz geri çıkalım. Basacağız geri. Oyundan mı gök gürlüyor? Dışarıdan mı gök gürlüyor? Ben anlamadım ama. Şeyler oluyor dışarıdan. Biraz da dışarıdan sürelim. Olur abi. Hızlı. Evet arkadaşlar yani bu şekilde yani Gold Rush bu. Bu yani. Bu şekilde oynayacağız. Böyle kazılar yapıp sohbetler edeceğiz tabii. Hani online olsa da arkadaşlarımızdan beraber kazısak, burada oynasak. Ha, tier 1, 2 falan bunlar tek de yapılır ama çok tier 1 aslında tier 1 de 3 kişiyle yapılsa daha hızlı gelişir insan. Şirket daha hızlı büyür. Altın daha çok üretmiş olursun. Bu aslında bir kişilik olacak bir iş değil yani de. Bunun dolum kapasitesini arttırırsın. %100 olması için bayağı uğraşırsın. 3-4 kürek mesela atarsın. %100 olur vesaire. Arttırırsın. Böyle 2-3 arkadaş burada çalışırsın. Ya da bunu doldurmaya çalışırsın. Gelir. Tier 3'te biri kamyon sürer, biri ekskavatör sürer, biri yerden kepçeyle kullanır. Yani biri diğer kamyonu sürer, böyle iki kamyon çalışırsın, iki kepçesi falan çalışırsın. Böyle güzel olur mesela online olsa bura. Çok güzel olur hatta var ya, müthiş oyun olur. Yok mu böyle bir inşaat simülasyonu online olan, böyle kazılı falan, kazı yapabilecek olduğumuz, arkadaşlarla oynayabilecek olduğumuz bir iş. Oyun yok mu ya? Harbi yok mu? Böyle kazı yapalım. Aynı böyle kepçeyi kullanabileceğimiz, işte kamyon kullanabileceğimiz yer yok mu ya? ETS demiyorum arkadaşlar bu arada, yani yanlış anlaşılmasın. ETS tamam, o sadece tır sürme. Onda da aşağı inip yürüyemiyorsun zaten. Ya bak bu oyunun da güzel oyunları var. Mesela <clears throat> iş makineleri kullanmak çok güzel burada. Hani çok güzel his veriyor sana. Ama oyunun online modu yok. Hani bir şeysi yok. Devamlılığı yok. Bir yerde kesiyor seni. Ama ETS'de de mesela oynuyorsun. Online'ları var, her şey var. Şu an hatta normal kendi sitesinde de online var. 8 kişiyle beraber oynayabiliyorsun.
Hani yavaş yavaş kendilerini bir şekilde geliştiriyorlar. Tamam abi güzel de şu araçtan inip yürüme olsun, ne bileyim böyle mesela bunda parçalar var mesela, iş makinesinin dişlileri olsun vesaire parçaları var. Bunları söküp takıyorsun. Lastiklerin patladığı zaman mesela kamyonun lastik gidip alıp tamir edebiliyorsun, işte yaptırabiliyorsun, değiştirebiliyorsun veyahut da abi bunların ETS'ye gelmesini çok isterim açıkçası. ETS'nin o konuda mesela düşüşü şeysi var. Bunun da online olmama gibi bir şeysi var. Aslında anlaşıp güzel bir oyun çıkartabilirlermiş. Mantıklı bence. Ben şu oyuna online'ın ve daha çok işin gelmesini çok isterim aslında. Daha çok uğraştıracak, daha çok hani zaman harcayabileceğimiz bir oyun olmasını çok istiyorum. Çünkü şu an mesela fazla bir işin yok. Tier 3'e geçtikten sonra hele hiçbir işin yok. Ne bileyim yani kamyon koy oyuna, yeni kamyonlar, yeni işte iş makineleri koy, daha güçlü, daha hızlı, daha çok kapasiteli malzemeleri koy. Onlar için uğraşalım, onlar için biraz çaba harcayalım. Düz mantık gidiyoruz şu an, bakalım. Oyunun fiyatını da arttırabilirsin bu sefer. Yani bunları yaptıktan sonra oyunun fiyatını arttır, koy, iki katına çıkart, üç, yani ne bileyim yani bir şey yap. Ama yap. <clears throat> Şu an oyun halen daha satışta fakat yok abi bir şey, oyunda değişiklik yok. İnsanlar bir sürü oynuyor oynuyor, ondan sonra sıkılıyor. Ve siliyor oyunu. Niye sildiriyorsun abi? Sildirtmeyeceğim. Bir oyun yapımcısıysan, oyun sunduysan sildirtmeyeceksin abi. Oyun hiçbir şekilde silinmemesi için elinden ne geliyorsa onu yapacaksın. Bana kalırsa bu şekilde. Yani ben abone kaybettiğim zaman, abone sayım düştüğü zaman üzülüyorum. Niye gittiler diye, hani niye oynanmıyor diye veyahut da ne bileyim niye izlenmiyorum diye düşünüyorum. Vallahi uyku uyuklayamadığım zamanlar oluyor. Düşünüyorum sabah akşam. Mesela isim değiştirmemdeki amaçlardan biri de bu. Türk kanalı olmadığımız mı diyorum, acaba abone olmuyorlar. Yoksa ne bileyim yani içeriklerimiz mi kötü oluyor, video kalitem mi kötü oluyor, kamera kalitem mi kötü oluyor? Neyin kötü olduğunu anlamış değilim. Yani o yüzden biraz düşünüyorum. Ondan sonra kanalın ismini değiştik. Bakalım inşallah değiştirdiğimize değer. <clears throat> Yani izlemede takipte kalın abi. Bir şeyler olacak inşallah ya, bakalım. YouTube bizi de bağrına basar inşallah bir ara. Bu tarafa doğru biraz geçelim. Burayı da alalım. Hadi oğlum. Gelsin paracıklar. Gold Rush'ı sevmemdeki sebep de arkadaşlar şunu size söyleyeyim açıkça yani Gold Rush'ı sevmem sebebim şu ekskavatörü falan sürüyor olmamız, güzel kazılar falan yapabildiğimiz. Yoksa hani ben de pek oynayasım yok. Oynamak istemem. Altın çıkartıyoruz da bir macerası yok. Ama şu kepçeyi falan sürmek, işte ekskavatör, işte ne bileyim ön yükleyiciyi falan sürmek burada çok hoşuma gidiyor.
Zaten sırf da bu yüzden oynuyorum diyebilirim yani. Açık açık. Bu dediğim gibi farklı bir oyunda olmuş olsun bunlar. Online bir oyunda olmuş olsun. Hani online oynayabilecek olduğumuz bir oyunda olsun. Ben de Gold Rush'ı kalkıp da oynamam. O oyunu oynarım. Niye oynayayım ki? Satın alınacak bir oyun değil şu an yani. Onu diyeyim yani. Adamlarla konuşuyorsun abi. Hani bir şey yapın da artık yani bu oyuna bir şey yapın. Bir yenilik getirin ya. Diyorsun adam ne diyor? Yok diyor. Yapamam. Edemem. Yapamam edemem dediğin zaman da ki kalkıp da seni ben niye oynayayım? Satın al, sattırayım ya da satın aldırayım. Veyahut da hediye edeyim birilerine. Gerek yok. <clears throat> Ama tabii dediğimiz gibi getirseler, yenilikler getirseler oyunu. Dediğimiz gibi online işte ne bileyim yeni iş makineleri falan getirseler, böyle biraz daha simülasyonun daha iyi yerlerine getirseler. Sadece altın değil de buna farklı farklı şeyler de getirseler çok daha güzel olacak. Ben Discover'ın bir oyununu daha satın almıştım yani Dmax vesaire. Şeyde gemide oynanıyor. Yengeç yakalıyorsun ya. Sadece yengeç. Sabahtan akşama kadar yengeç yakala. Boyutlarını ayarla. At suya. Dedim keşke almasaydım. Ben nereden aldım bunu? Sonra bir tane daha Türk oyunu vardı. Onu da oynamıştım hatta. Bir de. Unuttum şimdi. Bir şey simülasyon diye bir oyun var. Türk yapımı bir oyun. Onlarla da Discord üzerinden konuşmuş, sohbet etmiştik sahibiyle. Yok abi ya, onlar da 2 GB'lık oyun çıkartmışlar. Güncelleme atmıyorlar uzun zamandır. Salmışlar. Yani övülecek bir oyun değil. Oyun çok kötü. Bazı şeyleri çok güzel ama ya harita destek, haritaları çok kötü, grafikleri çok kötü. 2 GB'lık oyundan beklenecek şey yani tamam hani al mobil olarak oyun oyna. Mobil telefona yükle oyna. O denli bir oyun yani. Kalkıp da bilgisayar oyunu değil, simülasyon oyunu değil. Artık öyle bir zamana gelmişiz ki grafiklerin en üst düzeyde oynandığı zamandayız şu an. Grafiklerin çok iyi olduğu zamanlardayız şu an. Hani ama bakıyorsun abi yeni oyun çıkartıyorsun. Ne dedirtiyor yani böyle kötü. Bunların iyi olmasını isteriz tabii ki de. Aa, kovamız dolmuş %100 lan. Boş altın kaybı yapıyoruz. Az bir saniye. Bunları çıkarttığımızda bu buradan aşağı geri geri gidecek mi? Bakalım devirebiliyoruz mu onu abi? Tamam, ileri taşımış olduk bunu da bu arada. <clears throat> Hemen kablolarını tekrardan takalım. Bayağı ileri aldık onu ha. Güzel oldu. Makine taşımayı da bu arada öğretmiş oldum sizlere. Bu şekilde makinelerinizi öne taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere küçük bir <laughs> tüyo vermiş olalım. Gördün mü? %50. Buna da bir yakıt tankı getirelim buradan. Yani bugünkü videomuzun da sonuna gelelim de abi. Yeterli bugün. Bu kadar çalışma yeterli. Şöyle <clears throat> F10'u kapatalım hemen hızlı bir şekilde abi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tür videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açmayı unutmayın ve sizler beni Instagram'dan, Discord üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitch kanalım da var. Oradan da takip edebilirsiniz ama canlı yayınlarımız YouTube kanalımız olacak. Ve YouTube kanalımın bildirimlerini tümünü açarsanız canlı yayınlarımıza size bildirim gelerek canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Sizlerle beraber oyunlar oynayabilmemiz için de Discord grubuma gelebilirsiniz. Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bunların hepsi videomun açıklama kısmında mevcut linkleri. Oradan gelebilirsiniz. Veyahut da yorum kısmına yazarsanız, hani eğer link Discord grubumun linkinin süresi dolmuş vesaire olursa yorum kısmına yazarsanız oradan size hemen yeni link atarak gelebilirsiniz. Veyahut da Instagram üzerinden de benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden söyleyeceklerimin hepsi bu kadar arkadaşlar. Sizlerden bu videoma güzel beğeniler, güzel güzel yorumlar bekliyorum tabii ki. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sancak TV'de kalın. Hoşça kalın.